Prensim, sultanımız, beyliğimizin kralı ve koruyucusu, kalelerin fatihi, büyük kılıç ustası, domateslerin ekicisi, aynı zamanda sizin babanız olan ikinci Hamza sizi görmek istemekte. Prensim. Şş, prensim. Prens. Şş, prens.
Ne var ya? Ya görmüyor musun? Best of deniz seslerini dinliyorum. Hayret bir şey ya.
Yalnız prensim, babanız yani sultanımız sizi misafir konaklama ve bekleme odasında beklemekte.
Niye?
E, bu Cenevizlilerin büyükelçisi gelmiş de hani ona bir hoş geldin desin diyor.
Bana ne ya? Ben mi çağırdım?
Hayır ama ayıp olur prensim Cenevizlilere.
Ya tanımıyorum hiçbirini. Bana mı sordular gelirken? Hı, kimse beni anlamıyor zaten ya.
Çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp. Ben, ben anlıyorum.
Nefret ediyorum hepinizden.
Ama ben anlıyorum.
Mesut!
Destur! Sultanımız, beyliğimizin kralı ve koruyucusu, kalelerin fatihi, büyük kılıç ustası, domateslerin ikicisi ikinci Hamza.
O sıfatlara bir de ergen dövücüsü diye bir başlık aç Hayati Efendi.
Açmasaydık ya sultan.
Aç aç.
Peki açtım.
Ya anne ya. Babam bir şey söylesene.
Uy!
Dur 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 ya.
Söylerim tabii anasının şehzadesi. Hamza. He. Çocuğa böyle davranma lütfen. Hassas bir dönemden geçiyor çocuk. Aklı hep başka yerlerde.
Tabii tabii.
Ben biliyorum onun aklı nerede. Sabahtan akşama kadar kız uğraş mektebinin önünde takılıyor.
Ne var baba ya? Odamda da biraz özgür olayım lütfen.
Bre saygısız!
Lütfen yap. Saygısız.
Densiz!
Densiz.
Misafirlerimiz gelmiş. Niçin bir merhaba demezsin?
Niçin?
Neden beni rezil edersin?
Peki.
Yahu sen nasıl veliahtsın?
Atsın.
At değil, at.
Ha veliaht.
Ya ben mi istedim veliaht olmayı ya? İstemiyorum, ben sultan falan da olmayacağım.
Buyur.
Babanı. Bak bak bak.
Buyur işte. Sultan olmayıp da ne olacakmışsın?
Hı, ben yoga hocası olacağım.
O, o. Olma. O onu.
Dünyayı gezeceğim.
Onu o.
Hindistan'a gideceğim biliyor musun?
Gitme, gitme.
Gideceğim.
Yok gitme.
Gideceğim.
Bre geri zekalı. Geri zekalı. Buradan Amasya'ya sekiz haftada gideriz. Dünyayı nasıl gezecekmişsin? Hindistan'a gezecekmiş. Ta!
Lafı güzaf.
Baba, baba beni boğuyorsun biliyor musun? Boğuyorsun beni.
Çok iyi, çok iyi.
Ya gideceğim ben artık bu beylikten de gideceğim zaten.
Oy gitme anasını şehzadesi. Nereye gideceksin anneciğim sen, sen nereye gideceksin? Söyle bana ne istersin? Ben babanla konuşurum. Ne istersin? Söyle anneciğim ha? Ne istersin? Ne yapalım? Baban sana yeni yerler fethetsin.
İstemiyorum ya.
Etsin, etsin sultanım.
Tacın düştü, tacın.
Ya.
Etsin.
Hissetmiyor musun tacı kafanda?
Yok, kafam o kadar ağır ki saçım.
Şimdi e, Mesut, iş ilerledi.
Hı. Evet.
Daha da sıkılmaya başladın. Bu ergenliğin altını biraz daha çizelim.
Çizelim.
Daha isyankar ol. Evet.
İstemiyorum, gideceğim ben.
Aa nereye? Aşk olsun anneciğim, nereye gideceksin? Söyle şehzadem.
Aa!
Ne istersin? Söyle bana anneciğim.
Topuz var mı? Böyle taht mı olur?
Haklısın anneciğim. Haklısın çocuğum.
Aa!
Söyle anneciğim. Baban sana yeni yerler fethetsin mi?
Canım acıdı.
Etsin, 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 etsin.
İstemiyorum. Hayır istemiyorum.
Aa şey şey, kırmızı at istiyordun. Baban sana kırmızı at alsın. Ha?
Olur. Olur.
Hamza çocuğa kırmızı at al. Ha.
Yahu siz manyak mısınız? Ben kırmızı atı nereden bulayım hatun?
Nereden bulsun? Nereden bulsun bu adam?
Ben senin yaşındayken fetihten fethe koşuyordum.
Koşardı.
Senin tek derdin at, eşek.
Eşek!
Susmadım be vezir. Ya Fetih bana göre değil, anlıyor musun ya? Ben antimilitaristim.
Vallahi seni geber... Hayati Efendi neymiş?
Yani savaş içerikli vukuatlara karşıymış efendim.
Allah Allah!
Allah Allah!
Allah Allah! O zaman ben de anti Mesutistim o zaman.
Ha?
O zaman şu kıvırcık kafana fistitistim o zaman ben de o zaman. Ha? Ya şu hareketlere bak, şu, şu saça başa bir bak, şu tavra bir bak ya. Yahu hanım, buna bırak beyliği, üç tane yumurta emanet edilmez ya. Ben koskoca beyliği nasıl bırakacağım buna?
Ya ben istemiyorum senin beyliğini falan.
Vallahi gebertirim seni, gebertirim.
Ben ayrı beyliğe çıkacağım zaten kankam Keykubat'la. Hı hı. Armut'tan da koltuklar alacağım beyliğime.
Almasaydın iyiydi.
Vallahi senin o Keykubat'la görüşmeni de yasaklayacağım. Ayrı beyliğe çıkacakmış. E buralara kim hükmedecek o zaman?
Bana ne abi? Bana mı sordunuz beyliği kurarken ya?
Kavgada söylenmez.
Bana mı?
Abi diyor ya.
Abi mi? O hareketler... Ulan babanım ben senin, ne abisi?
Tamam babası.
Densiz, ahlaksız.
Tamam sakin sakin.
Yahu ben yirmi yıldır fethe çıkıyorum.
Tabii.
yirmi yıldır vergi topluyorum. Oraları buraları alıyorum. Kimse soruyor mu acaba? Hamza nasılsın? İyi misin? Hayatı söylesene. Keyfin hoş mu? E biraz boş mu? Kimse beni düşünüyor mu? Bırakıyorum lan ben krallığı.
A af buyurun kralım.
Ne af buyurması Hayati? Allah Allah.
Abuk subuk şeylerle kafanda karşımda konuşuyorsun. Bırakıyorum ben, kral mıral değilim bu saatten sonra. Ne haliniz varsa görün be.
Nereye gidiyorsun ya?
Gidiyorum yüreğimin götürdüğü yere.
Aa, nasıl ya? Kolonya oğulları bana mı kalıyor?
Yok.
Hayır kalmasa iyiydi de.
Saçmalama. Hamza ne yapıyorsun? Buna bırakılır mı ya? Vallahi batarız. Bildiğin mal lan bu.
Bana ne ya? Bana ne, bana ne? Bu diyor ya, bu ne, bu ne, bu ne diyor ya. Bana mı sordunuz? Bana mı sordunuz? Sultanımız artık nasıl yönetecekse yönetsin beyliğini. Sultansın ya sen. O kıvırcık kafanla sultan oldun ya. Hallet ne işin varsa ne görüyorsan yap. Ben gidiyorum ya, bırakıyorum bu işleri.
Anneciğim sen hiç merak etme. Beylik bana emanet.
Gitme bir yere.
Her yeri maviye boyayacağım.
Kız vallahi batarız. Nereye gidiyorsun Hamza?
Sultanım iki dakika bekleseydiniz ya. Hayır bu ani çıkışlarla filan. Tık.
Ah, şimdi ben sultan mı oldum?
Evet, sultanımız, beyliğimizin kralı ve koruyucusu,
Hmm.
güzel saçlısı birinci Mesut.
Ah, ne istersem yapacaklar mı şimdi?
Tabii, tabii kralım, tabii.
Nöbetçiler!
Nöbetçiler!
Kralım, kralım.
Hı. Şunu zindana atın.
Nasıl ya? Bir dakika ama kralım ama o, o şekilde olmaz.
<laughs> Durun, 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 durun. <laughs> Şaka yaptık, gelin gelin.
Ha şakaymış ya, durun hemen siz. <laughs> Güzel şaka.
Nöbetçiler! Şunun kellesini vurun.
Ya, ya bir dakika kralım bak bakirim daha ben ama kralım.
Yok yok, vurun vurun. Ama şakaya vurun. <laughs>
Ya o anlamda söylüyor yani şakaya vurun yok.
Ah, nöbetçiler. Ha, gidin bana milkshake getirin. Hadi hadi.
Çabuk.
Hayati, ne oldu? Bir yeşerdin sen. Korktun mu, iyi misin?
Yok iyiyim ya.
Hmm. Of, çok sıkıldım ya. Ya bizim beylikte soytarı yok mu?
Maalesef sultanım yok.
Aa, skandal ya bu. O zaman sen komik bir şeyler yapsana.
Komik mi?
Hı.
Ama sultanım ben yani vezirim, ben çok ciddi bir insanım. Benim bir sürü işim var, gücüm var ya. Benim bir ağırlığım var.
Hayati güldür beni bak kellen gitmesin.
Sultanım, dördüncü Mesut neden mutsuz?
Ha. Neden?
İlk üçe giremediği için. <laughs> Bu iyi. Ha? Bu, bu, bu kurtardı kelleyi.
Ay, ay güzel güzel. <clears throat> Artık gülmek istemiyorum. Of Hayati çok sıkıcısın. Vallahi darlandım artık ya. Ama ben gidiyorum.
Nereye?
Keykubat'a gideceğim ben.
Olmaz, gitmeyin.
Gidiyorum.
Hayır gitmeyin sultanım. Eğer giderseniz beyliğimizin başında kimse kalmaz. O zaman da gelip kolayca işgal ederler.
Aman ne olacak ya? Küçücük beylik sorunsuz zaten. Ben gidiyorum.
Yok gitmeyin ne olur ne olur. Bak vallahi bırakmam.
Elini çek.
Oo birinci Mesut. Nereye gidiyorsun ya? Bir hayırlı olsuna geldik. Hoş geldin yok mu?
Ah nöbetçiler!
Hıh. Nöbetçilerim bunlar mı? Ya benim nöbetçilerim senin nöbetçilerini çok pis döver. Çocuklar atın şunları dışarı. Atın şu ikisini.
Hop hop, alo yavaş lan. Dur lan.
Alo ne? Alo ne? Bu devirde alo mu var?
Aa yenildik. Hayati bu kim?
Bu Bizans tekfuru Bahaduryus.
Birinci Mesut, senin babanın adı neden ikinci Hamza biliyor musun?
Neden?
Birincisi çok tuttuğu için.
Çok güzel.
<laughs> Yolda gelirken düşündüm, küçük bir şakaydı bu.
Hep bir muammaydı bende de. Aydınlanma.
Şurada geldi aklıma, hemen şurada kıyıda. Neyse. Babam bizi o kadar çok tuttu ki bir türlü savaşıp devletimizi büyütemedik. Ama duyduğum kadarıyla baban dükkan bırakır gibi tahtı sana bırakıp güneye yerleşmiş. Öyle oldu. Ben de fırsattan istifade gelip beyliğinizi almaya karar verdim.
Almasanız.
Genişleyeceğiz.
Allah aşkına Bahadır'ız. Genişleyeceğin kadar genişlemişsin. Şu mabadına bak. <laughs> Nasıl ama çak?
Ne çak? Birazdan bize çakacaklar.
Mesut sen anlamadın galiba. Bütün ordum şu an kapıda.
Pardon, şuranızda ne var?
Ne var?
Hoppa! <laughs> Bunu da yedi.
Keşke yapmasaydın bunu ya.
Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun sen?
Ya çok...
Ne oldu? Ağlayacaksın mı?
Şş, çok, çok ayıp. Büyü...
Bahadır'ız.
Büyüğün o senin, yapma.
Ya Yüce Tanrım sen ne gıcık, ne itici, ne antipatik bir çocuksun ya. Hayır ben buraya gelirken kan dökmem diyordum ama galiba senin ağzına vuracağım.
Hadi vur, gel.
Yap, yapma.
Gel vur, şuraya gel.
Bak, bak şimdi, bak gördün mü bak.
Tahtın önüne gel.
Aa, taht kavgası şimdiden çıktı ya. Yapmayın ya.
Böyle şeyler yapıyor, uyuz oldum birazcık ona.
Çocuk o.
Babiş.
Hı.
Ya hadi artık gidelim ne olursun. Bitmedi mi Fethi işleri? Çok sıkıldım ya.
Hayati. O kim?
Bahadır Yus'un kızı Gülşenya Bubika.
Kızım patlama. Patlama. Bitiriyorum şimdi. Ben de tam birinci Mesud'u esir almak üzereydim.
Almayın ne olur.
Beni esir alamazsınız.
Niye?
Zira Prenses Gülşenya'nın gözleri beni esir aldı.
Almasın.
Ya çok romantik.
O ne kız? Ne oluyor lan?
Hayati, kitarım.
Gitarın emredersiniz. Buyurun, akordu, her şeyi yapıldı.
Hmm, do, fa, fo. Sevdanın sokaklarında seni gördüm anında.
Anında,
Saçların kitledi gönlümü adeta.
adeta
Oh, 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 oh. Prenses Gülşen ya. Oh, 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 oh.
Gülşenya.
Yürüyorum sana galiba.
Galiba.
Çok güzel, çok güzel şarkı. Baştan alalım bunu. Biraz daha yüksek ve daha coşkulu söylesen. Aralarda da e, dur. Ya durma da biraz es ver ki sonunu tamamlasın Hayati. Çok iyi oluyor öyle.
Çift ses yapalım.
Evet ama o o o o o da katıl.
Tamam.
Sol, fa, fe, fo, o, sol.
Sevdanın sokaklarında rastladım saçlarına. Saçlarına. Gönlüme dolandı. Seviyorum seni galiba.
Galiba.
Wow, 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 wow. Seviyorum seni.
Wow wow da çift ses. Orada coşku lazım. Böyle o melankolik halden çıkalım. Wow wow coşkulu kısmı şarkının.
Sevdanın sokaklarında rastladım saçlarına.
Saçlarına.
Dolandı gönlüme, seviyorum galiba.
Galiba.
Wow, wow, wow. Seviyorum galiba. Wow, wow, wow. Prenses Gülşen ya.
Ya ne kadar da hassas, ne kadar da, ne kadar da detone bir erkek.
Tutar. Bu parça tutar. Ya, ya, ya.
Ya babiş bizim saraydakiler hep Bizans oyunları kovalıyor. Çok sıkıldım ya. Ben bu adamı sevdim. Bunu bana alalım.
Yani kızım, benim de bir albüm yapasım geldi bunu ama... Biz fetih için buradayız lütfen.
Ya bana ne ya, bana ne? Kendimi intihar ederim ya. İstiyorum.
İstiyor, kız istiyor.
Tamam, tamam kızım öyle şeyler yapma bak yüreğime indireceksin. Ya kız babası olmak ne zor ya.
Çok, çok, çok.
Çok zor, hep uğraşıyorum bununla. Peki o zaman ne yapalım? Bizim Tekfur'la sizin beyliği mecburen evlilik yoluyla birleştireceğiz. Gönül isterdi ki gelip savaşalım, fethedelim ama durum işte bu hale geldi.
Ama Bahadır'ıyız. Gördüğün gibi aşk kazandı. Bu arada biz de topraklarımıza toprak kattık. Şimdi çak, şimdi çak. Bak başardın. Aferin.
Oh! Babama da kapak olsun.
Yok olmasın. O baban olsun.
Olsun.
Baban olsun.
Olsun, hayır.
Şşş, sırası değil.
Belki kaleleri fethetmedik ama gönülleri fethettik biz de işte.
<laughs> Doğru.
Ah Prenses Gülşen ya. Sizinle birlikte olacağım için çok mutluyum.
Eyvallah.
Hadi ben Keykubat'a gidiyorum.
Şşt, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Keykubat kim?
Aş, ah.
Kanka.
Bekar mı?
Aş, boş.
Evet, akşam kızlar da gelecek.
Şaka, şaka.
Sabaha kadar partileyeceğiz. Kalmacalı.
Şaka şaka.
Babiş.
Efendim çocuğum.
Saldırın.
Nöbetçiler!
Nöbetçiler mi?
Hayati.
Olmadı ya düzgün. Gelip birbirinize bakıp aynı anda huhlayın.
Babiş.
Ha, ne oluyor çocuğum?
Saldırın!
Neye saldırın?
Nöbetçiler!
Nöbetçiler, hayır.
Ah, Hayati.
Hayati!
Hayati! Hayati! Ne oldu lan? Ne oldu? Deminden beri ergen ergen abuk subuk konuşuyorsun. Senin yüzünden öleceğiz. Mal! Mal!
Ya tamam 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 kıyamadım. Çok tatlı bir yandan da ya.
Nasıl ya?
Eğer gitmezsen affederim.
Gitmiyorum.
Affettim.
Ama ben bir çıkış yaptım burada.
Hemen affettim. Hiç uzun sürmedi. Babiş hadi biz de gidelim ya. Düğün hazırlıklarımız var zaten. Çok sıkıldım.
Hayda.
Kızım onu erkek tarafı yapmıyor mu? Bizde ne alakası var? Yürüyün nöbetçiler. Yürüyün Allah aşkına.
Ya bizi de burada baş başa bıraktınız şimdi. Ben de öyle bir kükredim ama. Şey oldu ya. Ee, kralım, şöyle düşünüyorum, açıklayabilirim.
Hı. Açıkla.
Düşünüyorum, açıklayacak bir şey bulamıyorum.
Nöbetçiler! Nöbetçiler! Bu tarafa koşun.